Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Bir peygamber ikliminde yine beraberiz değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklarıyla ve çocuklarla ilişkileri insanı hayretlerden hayretlere düşürüyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en küçük kızı Fatıma radıyallahu anh'a idi. Fatıma'nın annesi vefat etmiş, ablaları da vefat etmişti. En uzun zaman dilimi olarak babasıyla kalandı Fatıma radıyallahu anh'a. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kızı Fatıma ne kadar düşkünse, babası Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem binler kez daha ileri boyutta kızı Fatıma'sına düşkündü. Öylesine düşkündü ki ona bazen Peygamber Efendimiz kızı Fatıma'sına şöyle seslenirdi. Ümmü Ebiha, babasının annesi. Kızına hitap ederken böyle diyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Babasının annesi. Annelerle çocuklar ne kadar da dertleşirlerdi. Çocukların dert otağı anneleriydi. En çok annelerine sığınırlardı. En çok anneleriyle konuşurlardı çocuklar. Belli ki Peygamber Efendimiz de en çok küçük kızı Fatıma'sıyla konuşuyordu ki, dolayısıyla ona babasının annesi, annesiyle çok konuşan peygamber, yani kızıyla çok dertleşen, dert ortağı kızı olan Fatıma'sı. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Cennetül Baki'ye sık sık giderlerdi. Medine-i Münevvere'nin bağrında, Ravza-i Mutahhara'nın hemen yanı başındaki Cennetül Baki'ye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sık sık giderlerdi. Zeynep'ini oraya defnetmişti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Rukiye'sini de oraya defnetmişti.
Kızı Ümmü Gülsüm'ü de oraya defnetmişti. Kızı Fatıma'nın üç ablası yani Zeynep'i, Rukiye'sini, Ümmü Gülsüm'ünü Peygamber Efendimiz Cennetül Baki'ye defnetmişlerdi. Nice şerefli arkadaşları oradaydı. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz kızlarını, akrabalarını, candan dostlarını Cennetül Baki'ye giderek sık sık ziyaret ederdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mezara gittiğinde önce kızı Zeynep'e, kızı Rukiye'sine ve Ümmü Gülsüm'ün mezarlarının başına oturur. Orada hüzünlenir, gözleri yaşarır, sonra gözlerinden inciler dökülürdü. Fatıma'nın gözü ve gönlü ise babasındaydı. Babasını göremediği zaman yerinde duramayandı. Babası Cennetül Baki'de ise kızı fırlayarak babasını bulmuş olurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızlarının mezarı başındaysa küçük kız da çoktan babasının yanı başına gelivermiştir. Babacığının gözleri ıslanmışsa Fatıma'sının elinde mendili kainatın peygamberinin gözyaşlarını silmeye başlamıştır. Bunun tersi de olurdu. Bazen ufacık yüreği dayanamazdı ablalarının ölümüne, ölmüş olmalarına, vefat etmiş olmalarına. Gönlü kabarır, gözü yaşlanır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu kez mendilini çıkarır, babasının annesi dediği küçük kızı Fatıma'sının gözyaşlarını silerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her sefere çıkarken en son kızı Fatıma'sına gelir, onunla vedalaşırdı. Sefer bittiğinde ve hanesine dönerken ilk olarak da kızı Fatıma'ya gelirdi. Diğer bir ifadesiyle Medine'den çıkarken en son uğradığı, vedalaştığı küçük kızı Fatıma olurdu. Medine'ye döndüğünde ise süratle gelip bağrına bastığı küçük kızı Fatıma olurdu radıyallahu anh'a. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma'sını yeğeni Ali Efendimiz'le evlendirmişti. Evlendiklerinin ilk zamanlarında evleri uzaktaydı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma'sına o kadar alışmış, o kadar can cana olmuşlar, o kadar canlar birbirine geçmişti ki, Fatıma'sının kendisinden uzak bir evde kalışına babası Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna tahammül edemiyor, dayanamıyordu.
Kendi evinin yakınlarından ev aramaya başladı. Şerefli arkadaşları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ev aradığını duyunca hemen koştular, evinin en yakınından bir ev buldular. Efendimiz o evi kiraladı, can parçası Fatıma'sını o eve getirdi. Artık dünkü zamanlar gibi baba kız çok yakın olmuşlardı. Efendimiz aleyhissalatü vesselam her sabah penceresinden kızına hayırlı sabahlar diyebiliyordu. İstediği an kızı babasına, babası kızına hemen ulaşabiliyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hane-i saadetlerine, kutlu evine kızı Fatıma'sı gelir gelmez, Peygamberler Sultanı hemen ayağa kalkarlardı. Ayağa kalkarlardı, kızı Fatıma'sının alnından öperlerdi. Sonra da kalktığı yere buyur derlerdi. Kendi oturduğu yere kızını oturturlardı. Babasının rahle-i tedrisine yetişmiş kızı Fatıma ise babası kendi evine geldiğinde hemen kalkar, babasının ellerine sarılır, kendi oturduğu yere babacığının oturmasını isterdi. Fatıma ile Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin candan ilişkisinin kelimelerle anlatılabilecek, kelimelerin takatı dermanı yetebilecek cinsten değildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunlarını da çok severdi. Bir gün yine kızı Fatıma'sının evine gelmişlerdi. Hazreti Hasan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den su istemişlerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem suyu bardağa koydular ve Hasan'a uzatırken Hüseyin Efendimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bileğinden tuttular ve kendine doğru çekmeye başladılar. Belli ki Hüseyin Efendimiz de su içmek istiyordu. Hem de öncelikle su içmek istiyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hüseyin Efendimizin minik parmaklarını bileğinden yavaş yavaş çözdü ve suyu Hasan'a uzattılar. Hasan'a verdiler. Hazreti Fatıma annemiz radıyallahu anha ise olup bitenleri gözlüyor ve izliyordu. Şunu söylemekten kendini alamadılar babasına. Babacığım, Hasan'ı daha mı çok seviyorsun? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise her konuşması anlamlar yüklüydü. Her konuşması hakikatin bağrından esintiler şeklindeydi. Ve kızı Fatıma'sına şöyle diyordu. İkisini de çok seviyorum. Ama suyu önce Hasan istemişti. Yani su Hasan'ın hakkıydı.
Peygamber aleyhissalatü vesselam arkadaşlarıyla meclis halindeydiler. Derken meclisteki sahabe-i kiramdan birisinin oğlu geldi, babasının kucağına oturdu. Babası onu bağrına bastı, başını kokladı ve okşadı. Sonra aynı sahabenin kızı geldi. Kızı da babasının önüne oturdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu manzaradan rahatsız oldular da o sahabeye, o şerefli arkadaşına şunu söylüyorlardı. Kızını niçin kucağına almıyorsun? Kızını niçin kucağına almıyorsun? Kurre İbni İyas anlatıyor radıyallahu anh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yere oturunca onun şerefli arkadaşları da hemen çevresini kuşatıverirler, çevresine otururlardı. O sahabe-i kiramdan biri daima küçük oğluyla beraber Peygamber meclisine gelir, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi dinlerdi. Her gelişinde o sahabe mutlaka küçük oğlunu getirmeyi ihmal etmezdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetinden hemdem olmasını çok arzu ederdi. Ama bir gün bu babanın küçük çocuğu vefat etmişti. Baba tabiri caizse hüzünlere gömülmüştü. Ciğerparesini ne zaman hatırlarsa ılgıt ılgıt gözyaşları dökerdi baba. Babaların yürekleri yanar dağlar gibi yanardı. Çocuğu ölen bu sahabe, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda ağlarım diye artık Peygamber Efendimizin meclisine katılmamaya başladılar. Peygamber Efendimizin ise bir prensibi vardı. Gönül dünyasında dev bir anlam vardı. O da şuydu: şerefli arkadaşlarını 3 gün göremez ise hemen peşlerine düşerdi. Falanca kardeşimizi 3 gündür göremiyoruz, neredeler derdi. Sefere mi çıktılar, hastalar mı diye sorardı. Çocuğu vefat etmiş bu sahabe gelmeyince Peygamber Efendimiz falanca kardeşimizi meclisimizde göremez olduk dediler. Efendimizin arkadaşları ise ey Allah'ın Resulü, onun oğlu vefat etti dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem son derece hüzünlendi. Hemen evladı vefat etmiş bu babaya koştular, taziyede bulundular. Gördükleri hüzünlü babaydı. Hüzüne gömülmüş bir baba vardı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin karşısında. Efendimiz hakikat zemininden ona şöyle söylüyordu. Söyle bakalım, vefat eden çocuğunun yaşadığın sürece hep yanında olmasını mı, yoksa yarın cennetin hangi kapısına gidersen, onun senden önce koşup kapıyı açıp buyur babacığım demesini mi istersin?
O sahabe diyordu ki, ey Allah'ın Resulü, benden önce koşup cennetin kapısını açmasını isterim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse istediğin olacak buyurdular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içinde ateşler yanan babayı hakikatin zemininden hem teselli ediyor hem hakikatin muştusunu dillendiriyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklarla olan ilişkisi kelimelerle ifade edilemeyecek kadar ileri boyuttaydı. Çocuklara düşkünlüğün peygamberden ümmetine bir varis olarak, bir miras olarak kalışını idrak etmiş, idrak etme ve anlama durumundayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi biraz daha anlama dileğiyle hepinize iyi günler, bereketli zamanlar diliyorum değerli kardeşlerim.
Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.